Yani yok ananın. Oyunlara mı para yetiştireceğiz? Normal mi? YouTube'dan para kazansam ne olacak? Kuş gibi. Hayır hadi kazanmaya başlayamıyorum ki daha. Bari alayım. Başlasam kazanmaya hadi alırım. Video çekiyorum. İçerik üreticisiyim falan falan alırım her türlü. Tabii kendime de biraz spor yediririm falan alırım. Kanal da büyük değil. Allah sizi. <laughs> Neyse büyüyecek büyüyecek. Like at bak, like at, abone ol, büyü. Net. Oo anasını satayım yani. Ben bir daha Clash Royale oynarsam oynayacağım da. <laughs> Sinirlerim atlıyor. Sinirlerim yok şu an, yok yok. Benim şu an gerginlik seviyem var ya. Lan bari o kuleni alayım. Allah belanı versin. Allah'ın belası.